Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Cargo Simulator üç D'nin yeni bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben biraz bu oyunu oynadım. Baktım bu oyundan hiçbir şey olmayacak gibi. Ya ben aslında oyunları artık bırakacağım ya. Yani daha çok müzik yapıyoruz arka- arkadaşımla. Arkadaşım da YouTuber. Genellikle onun kanalı üzerinden çalışıyoruz. Ben pek kanalıma önem vermiyorum. Yani her şey, her içerikten çekerim. Her içerik olur kanalımda. Ee, neyse şu an o konumuz değil. Ee, Kargo Simülatör'ün kaçıncı bölüm olduğunu tam bak bilmiyorum, bakmadım. Ee, ben oynadım dediğim gibi. Ee, şu an Hendek'ten Hakkari'ye devam ediyordum. Oynadım, baktım ama pek yani sarmıyor. O yüzden bir üç bölüm çekeceğim. Son bölüm e, Kargo Simülatör'ün final bölümü olacak. Bu bölümleri ilerleteceğiz. Ama yani artık bilmiyorum. Daha çok müzik e, türlerine yoğunlaşmayı düşünüyorum. Ya müzik kanalı olsak daha iyi izlenir, daha iyi olur diye düşünüyorum. Zaten güzel müzikler de yaptığımızı düşünüyoruz. Uğraşıyoruz. Her bir müzik için bir hafta, üç gün, beş gün falan uğraşıyoruz. Şimdi işte özel olsun diye arkadaşıma söz verdim. Bugün Kargo Simülatör'den iki video çekeceğim. Bu ilk videosu tabii ki de. Birazdan ikincisini de çekerim. Bir birkaç saat sonra belki. Bilmiyorum. Yarın da bir final yapacağız Kargo Simülatörü üç D'nin. Ee, sonra işte yarın bir de yeni müzik gelecek. Arkadaşımla yaptığımız. Arkadaşım şu an bakıyordur, söyledim. Bir yap bir bak dedim. Ufak eksikler olabilir dedim. Düzenledim. Yaptık, bitirdik. Ama o biraz daha düzenleyecek. O benden daha tecrübeli olduğu için bu işlerde o genellikle daha da uğraşıyor. Benim pek zamanım olmuyor ama ben de girdiğimde yapıp çıkıyorum. Arkadaşım eksik hatalarımı söylüyor nazik bir şekilde. Onları yap diyor. Biraz bu videoları izle öğren diyor. O da pek yani bazı şeylerde hatırlamıyor ama elimizden geldiğince uğraşıyoruz yani emeğimizin karşılığını verme, verirseniz sevinirim. Dediğim gibi her türlü içerikten video yapıyoruz. Her türlü şeyi videoları hazırlıyoruz. Pek edit yapamıyoruz tabii. Çünkü telefondan edit yapılmaz. Telefondan oynuyoruz hali hazırda. Yani bazen müzikleri bilgisayardan da yapabiliyoruz. Uygulamalarımızdan. Güzel oluyor. Eğlenme amaçlı videolarımızı yapıyoruz yine. Konumuza dönecek olursak Hendek ve Hakkari arasında on yedi tonluk e, bir malzeme taşıyoruz. Toplam bin dört yüz otuz dört kilometre yolumuz kalmış. Ben oyunu biraz oynadım. beş yüz kilometre hız basan, yani beş yüz e, gücü olan bir tır aldım. E, ilk videomda hatırlamıyorum da tırımız galiba yetmiş falan mı gidiyordu? Öyle bir şey gidiyordu. Yani hala hatırlamıyorum çünkü uzun zaman oldu böyle videolar çekmeyle. Yani bilmiyorum. Videoları çekeceğiz. üç bölüm daha çekeceğim. Bitireceğim. Daha sonra belki güzel oyunlar olursa belki yine çekerim ama kısa seriyle. Daha güzel oluyor. Müzik kanalları daha çok izlendiği için genellikle müzik kanallarına daha çok önem veriyorum. Öyle diyebiliriz.
Bu videoda üç bölüme sığdıracağım. Yani Hakkari'ye harbiden gitmek istiyorum. Hakkari'ye gitmek için bu videoya sığdırmam lazım. Olmazsa belki onuncu bölüm bile yapabiliriz. Bilmiyorum. Ama son seri kesin olacak yani. Yakın zamanda final olacak, onu söyleyebilirim. Ee, son seri, son video bu üçteydi. Yani multiplayer'da yapmayı düşünüyorum. Bunun multiplayer'lı hali var. Buna gireceğim, onu da yapacağım. Daha eğlenceli olabilir. Tabi biraz multiplayer'da bazı insanlar geldiğinde kornaya da basacağız canım, o kadar değil. Ayıp ederiz. Şimdi hedefimiz tabii ki de yani bu oyunda artık finallere yaklaşıyoruz. Her zaman olduğu gibi, her videolarımızda olduğu gibi. Yani eğlenceyi çıkarmak. Genel olarak pek bir şey yapmayı düşünmüyorum. Zaten oyun amacı yani hiç değişmemiş. Yani kargo var, onu götürüyorsun, getiriyorsun. Başka hiçbir şey yapmıyorsun. Yani başka da yani bir şey yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bir arabanı yükseltebilirsen yükseltiyorsun. Bir kendine garaj satın almak istersen alabiliyorsun. E, garaj dediğim pek bilmiyorum ama yani oyunu. Öyle. Para biriktiriyorsun. Bir şeyler oluyor. Yani daha net bir oyun değil yani, o kadar. Yani ben pek beğenmiyorum. Açıkçası söylemek gerekirse. Daha güzel, daha böyle keşfedilmeye açık oyunları daha çok seviyorum. Daha içerik geliştirilebilir, daha pozitif oyunları daha çok seviyorum. İnsanların olduğu serverlarda gezebileceğimiz serverlar, ticaret konulu serverları daha çok severim. O yüzden yani belki bir oyun öneriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Ama dediğim gibi hepsi kısa serili olacak. Yani tek bir seriden yetmiş bölüm yapılmaz tabii ki de. O yüzden kısa serili yapmayı daha çok düşünüyorum. Belki beğenirsem uzun seri de yaparım. Seyirci kitlesine bağlı yine. O yüzden böyle uğraşacağız. üç bin üç yüz altmış dört kilometre yolumuz kalmış. Gidelim. bin üç yüz altmış. Bu arada bu oyunlarda e, dediğim gibi buralarda artık daha çok müzik kanalı olacağımız için oyunları daha çok sık yükleyemem. Haberiniz olsun. Yine arkadaşıma söz verdiğim için yine yapıyorum böyle içerikleri. Sözüm var. Uğraşıyorum. Yani hakkını vermek istiyorum arkadaşım için. Yani tek sebebim arkadaşım için aslında bu oyun videoları yapmak. Mutlu oluyor yaptığımı görünce, seviniyor. Yani bir de videolarımın artık süreleri yirmi on beş dakika aralarında değişebilir. Belki kısa bir de olabilir, on dakika falan. Daha çok kısa videolarda özen göstermek isterim. Uzun videoları pek sevmiyorum. İlk başlarda uzun videolar çekerdim. Artık kısaltıyorum. Süre yetmiyor. O yüzden olabilir. Yolda bir
Düz devam edin.
yere uğrayacağım da. Dur. Araba ters dönüyordu. Bu oyunda bilmemiz gereken bu arada bir şeyler varsa onları yorumlara yazarsanız sevinirim.
Kaç kilometre? bin üç yüz otuz iki. Bunun boyunu acaba hangi tırda, yani en fazla hangi tır daha hızlı gidiyor onu bir, pek bilmiyorum ama benimki ben aldığımda beş yüz bir şey yazıyordu, hatırlamıyorum pek. Bu işlerde pek araba işleriyle de uğraşmayı sevmem. Genellikle müzik işlerini daha çok severim. Yani matematiksel işleri daha çok seviyorum. Fen, matematik. O işlerde daha uzmanımdır. Ama yani sanayi işlerinde hiç bilmiyorum. Pek alakam yok o işlerde. Yani bilmiyorum. Ama siz hangi şey, videoları izler, isterseniz yapabiliriz. Ya bu oyunda da pek yani canınız sıkılabilir çünkü bu oyunda anlatacak hiçbir şey yok. Baksanıza. Direkt düz bir yol gidiyorsun, geliyorsun. Bence bana göre zaman israfı. Gerek yok böyle şeylere. Yani son, yani bunu da sayarsak son üç bölümümüz var. Yani değerlendirelim dedim o yüzden. Yarın multiplayer serisi yapacağım. Yani artık kesinleştirdim. Yani asla Hakkari'ye gitmemize de gerek yok ya. Boş verin. Direkt üç bölüm sığdırabilirsek sığdıralım. yirmi dakika, yirmi dakika, otuz dakikada gidebiliriz aslında Hakkari'ye de, bilmiyorum. Video tavsiyeleriniz varsa vermeyi unutmayın. Çünkü pek oyun bulamıyorum kendim. Bakmaya zamanım olmuyor. Ama eğer oyun videoları çekmeyi de isterseniz tabii önerilerinizi bekliyorum. Yani yorumlara yazın.
Düz devam edin.
Kaç kilometreden kaç kilometre geldik bilmiyorum.
Düz devam edin.
bin iki yüz seksen bir kilometre, bin üç yüz altmışlardaydık sanki. Hakkari'yi de görmek isterim de. Gerçekte görmek isterim Hakkari'yi. Yurt dışına da gitmek isterim. İleride bir benzinci yok mu ya? Benzini direkt fullleyelim. Hakkari'ye kadar yeter galiba. Hocam biz on yedi ton ne taşıyoruz? <laughs> Belki bu videoda bir editleme işine bir bakabilirim. Pek bilmiyorum, anlamıyorum ama bir bakabiliriz. Valla bir sonraki videoda da olabilir. Pek bilmiyorum. Yani edit falan yapamazsam şey yapmayın. Çünkü hiç yapmıyorum, uğraşmıyorum. Düz sade bir video.
Bir de lastik patlıyor. Bu ses ne garip ya. Bir benzinci çıkmadı ya la. Evet. Fullen. Kaç lira tutar ki bir iki bin üç bin tutar. üç yüz seksen bin lira paramız var. Fulle fulle fulle. O litre fiyatı çok pahalı. Aslında gerçek hayattakiyle aynı yani. Bir şey değişmemiş. iki yüz kırk beş litre benzin. Oğlum ne kadar fazla lan. İşte gerçek. Gerçek bu yani. Nasıl anlatabilirsin ki? Şu abimiz geçsin ya sağ. Soldan. Tabii geçebilirse. Geçemedi. Bizim araba hızlı ya, iyi. Hızlı olması iyi, iyi ki almışım bu arada. Bir şuraya bir girelim mi? Bir şeye bakacağım. Bir tırların fiyatlarını öğrenmek istiyorum. Bir göz atalım. Reklam izlemeyeli uzun <laughs> zaman olmuştu. Görmüş olduk. on altı Sigma. Bunun ben beş yüz elli H P'sini görmüştüm. O daha iyiydi. Hem de daha ucuzdu. beş yüz elli H P miydi hatırlamıyorum da. Çok pahalılar la. Benim motor kaç milyon ki? Hatırlamıyorum bile.
Çarpmışız. Merzifon'a geldik lan. What? <laughs> Aa, nereye geldik?
Düz devam edin.
Ne oldu lan? Ya, yağmur yağıyor da yani pek bir güzelliği de yok ki. Hiç gerçekçi olmuyor.
Düz devam edin.
Fazla kayıyordu. Kaç kilometre yol geldik? İyi geldik valla. Hemen bir şeye bakacağım. Durduralım. Bakalım nereye gelmiş? Çorum'a gelmişiz. Çorum'un oralardayız. Amasya bölümlerinde. Sınırlardayız. Hmm. Neredeydik? Galiba Karabük'ün oralardaydık. Bolu'nun. Bakalım. Tam şuralardaydık. Şurada. Tamam. Bu ne oluyor? Aha. Tamam, iyi. yüz doksan dokuz kilometreye kaldı.
Sağa dönün.
Aman çarpmayalım da. Oo. Ne oluyor lan? Çarptık mı arabayı? Çizmedik galiba. bin yüz kilometreye bıraksak iyi ya. Ha, bıraksak dedim yani orada dursak iyi. Amasya'da duralım ya. Şu dönemeçten sonraki yerde duralım.
Sola dönün.
bin yüz elli kilometre iyidir.
Lan tezgah lan o. Çok iyi yıldırım şulo. Şurada duralım. Buraya gelir. Bakalım ne götürmüşüz. Polat. Arabamız Polat almış. Şurada duralım. Ya bana göre biraz iyi, biraz kötü. Tam ortalarda bir bölümdü. Yani sardı gibi oldu, biraz sarmadı gibi oldu. İyi de bir bölümdü aslında. Pek bilmiyorum ama o sizin kararınız. Eğer beğendiyseniz yani like atmayı unutmayın diyelim diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.